Dorne, ilk insanların krallıkları. Dornluların bölünmüşlüğü en eski kaynaklarımızdan bile anlaşılmaktadır. Her bir yerleşim yeri arasındaki büyük mesafeler ve yanan kumlar ile engebeli dağlar arasında seyahat etmenin zorlukları her bir küçük topluluğu diğerlerinden izole etmeye yardımcı olmuş ve yarısından fazlası zamanla kendilerini kral olarak tanımlamaya başlayan pek çok küçük lordun yükselmesine yol açmıştır. Küçük krallar tüm Westeros'ta vardı elbette. Ama ilk insanların yönetimindeki Dorne kralları kadar çok ve bu kadar küçük olanına nadiren rastlanırdı. Bunların hepsinden bahsetmeye çalışmayacağız. Çoğunun yönettiği alanlar o kadar küçüktür ki, fetihler o kadar kısa ömürlüdür ki nadiren kayda değerdirler. Bununla birlikte en büyüklerinden birkaçından bahsetmeye değer. Soyları derin kökler salan ve binlerce yıl dayananlar. Torrent'in nehrinin ağzında Dayne Hanesi Kalesi'ni kükreyen çalkantılı nehrin denizle buluşmak üzere genişlediği bir adada yükseltti. Efsaneye göre ilk Dayne, kayan bir yıldızın izini takip ederek bu bölgeye geldi ve orada sihirli güçleri olan bir taş buldu. Torunları, Torrent'in kralları ve kayan yıldız lordları olarak yüzyıllar boyunca Batı dağlarında hüküm sürdüler. Kuzeyde ve doğuda Dorne'dan menzile en kısa ve en kolay geçişi sağlayan dağlardaki büyük bir yarığın ötesinde Fowler Hanesi geçide bakan taşlı yamaçlara kendi koltuğunu oydu. Skyridge, yüce tüneyi ve yükselen taş kuleleri nedeniyle bu koltuk olarak biliniyordu. O zamanlar üzerinde oturduğu geçit geniş yol olarak biliniyordu. Bugün biz buna Prens Geçidi adını veriyoruz. Bu yüzden Fowler'lar kendilerine Skyridge'in lordsları, geniş yolun lordsları ve taş ve gökyüzünün kralları gibi görkemli ünvanlar aldılar. Benzer şekilde doğuda, dağların Dorne denizine indiği yerde Yronwood hanesi yüksek vadilere ve zirvelerin altındaki yeşil eteklere yerleşti ve Dorne'a giden iki büyük geçitten ikincisi olan taş yolunun batıdaki geniş yoldan çok daha dik, dar ve tehlikeli kontrolünü ele geçirdi. İyi korunan ve nispeten verimli olan toprakları aynı zamanda iyi keresteliydi ve değerli demir, kalay ve gümüş yataklarına sahipti. Bu da Yronwood'ları Dorne krallarının en zengin ve en güçlüsü yapıyordu. Kendilerini kan kraliyetleri, taş yolunun lordları, yeşil tepelerin efendileri ve Dorne'un yüce kralları olarak tanımlayan Yronwood hanesinin lordları, zamanla Vale hanesinin dağlık bölgelerinden yeşil kanın kaynak sularına kadar Kuzey Dorne'u yönetti. Ancak diğer Dorne krallarını kendi iradelerine boyun eğdirme çabaları nadiren başarılı oldu.
Dorne'un ikinci bir rakip yüce kralı da o zamanlar vardı. İlk insanların kralı, Yeşil Ağacın güney kıyısında, nehrin yaz denizine döküldüğü yerde, limon ağacı yakınlarındaki büyük bir ahşap kale ve şato kalesinden hüküm sürüyordu. Bu ilginç bir krallıktı. Çünkü ne zaman bir kral ölse, halefi nehir boyunca veya doğu kıyılarına yerleşmiş bir düzine soylu aile arasından seçimle seçilirdi. Waite'ler, Shell'ler, Holt'lar, Brook'lar, Hall'lar, Lake'ler, Brownhill'ler ve Briar'ların hepsi limon ağaçlarının arasındaki yüksek salondan hüküm süren krallar çıkardı. Ancak sonunda bu tuhaf sistem tartışmalı bir seçimin kraliyet evlerini birbirlerine karşı savaşa sokmasıyla bozuldu. Bir nesil süren çatışmaların ardından eski hanedanlardan üçü yeryüzünden silindi ve bir zamanların güçlü nehir krallığı bir düzine kavgacı küçük krallığa bölündü. Dorne'un başka yerlerinde, derin kumlarda, yüksek tepeler arasında, tuzlu kıyılarda, adalarda ve kırık kolda başka küçük krallıklar da vardı. Ama bunlardan çok azı Kayan Yıldız'ın Dane'lerinin, Skyridge ve Geniş Yol'un Fowler'larının ve Yronwood'un Yronwood'larının gücüne ve saygınlığına yaklaşabilmişti. İlk insanların krallıkları bölümünün sonu. Dorne, Andallar geliyor. Andallar, Boğaz'ın güneydeki tüm Westeros'ta olduğu gibi Dorne'da da izlerini bıraktılar. Yine de tarihçilerin çoğu etkilerinin burada diğer güney krallıklarından daha az olduğu konusunda hemfikir. İnsanların aksine Andallar denizciydi ve kaptanlarının daha maceracı olanları Dorne kıyılarını iyi bilirdi ve orada yılanlar, akrepler ve kumdan başka bir şey bulunmadığını söylerlerdi. O halde Andalların Dar Deniz'in hemen karşısında, çok daha yakınlarda, daha zengin, daha yeşil topraklar varken, işgalcilerin nispeten az bir kısmının küreklerini güneye doğru eğmesine şaşmamak gerek. Yine de her zaman başkalarının kaçındığı yollarda yürüyen, dünyanın daha kasvetli köşelerinde servet peşinde koşan birkaç kişi vardır. Dorne'a giden Andallar da böyleydi. Bazıları kendilerinden önce gelen ilk insanlarla yeşil kan ve kıyılar boyunca toprak seçimi konusunda çekiştiler veya dağlara çıkmayı göze aldılar. Diğerleri kendilerinden önce kimsenin gitmediği yerlere yerleştiler. Bunlar arasında Alırlar ve Korgaylar vardı. İlki siper taşının kükürtlü sarı sularının yanında acımasız, pis kokulu bir koltuk yükseltirken, İkincisi kumulların ve derin kumların arasına yerleşerek çevredeki elli fersah ötedeki tek kuyuyu güçlendirdi. Daha doğuda Wait'ler kısa süre sonra adını alacak olan nehri oluşturan iki derenin birleştiği yerde tepelerde uzun, solgun bir kale inşa ettiler.
Diyarın başka yerlerinde Elyrianlar, Jordainler ve Centager'lar kendilerine mülk edindiler. Ve doğu kıyısında Kırık Kol ile Yeşil Kan arasında Morgan Martell adında bir Andal maceracısı ve akrabaları, Veythanesi ve Şelhanesi tarafından gevşekçe elinde tuttuğu topraklara indi. Onları savaşta mağlup etti, köylerini ele geçirdi, kalelerini yaktı ve elli fersah uzunluğunda ve on fersah genişliğinde taşlı kıyı şeridi üzerinde hakimiyet kurdu. Bunu takip eden yüzyıllar boyunca güçleri arttı. Ama yavaş yavaş. Çünkü o zaman da şimdi de Martell hanesinin lordsları ihtiyatlarıyla ünlüydü. Nymerya'nın gelişine kadar hiçbir Dornlu onları ülkenin büyük güçleri arasında saymazdı. Gerçekten de dört bir yanları krallarla çevrili olsa da Marteller hiçbir zaman bu ünvanı talep etmeye cesaret edemediler ve tarihlerinin belirli noktalarında Torun Jordain krallarına, Tanrı İzi'nin dindar Elyrianlarına, Yeşilkan'ın pek çok küçük kralına ve Ironwood'un kudretli Ironwood'larına isteyerek diz çöktüler. Sabah Kılıcı. Kayan Yıldız Dane'leri Yedi Krallık'taki en eski hanedanlardan biridir. Ancak şöhretleri büyük ölçüde Şafak adı verilen atalarının kılıcına ve onu kullanan adamlara dayanır. Kılıcın kökeni efsanelere karışmış olsa da Dane'lerin binlerce yıl boyunca bu kılıcı taşımış olması muhtemeldir. Onu inceleme şerefine nail olanlar bildikleri hiçbir Valyria çeliğine benzemediğini, süt camı gibi soluk olduğunu, ancak diğer açılardan Valyria kılıçlarının özelliklerini paylaştığını, inanılmaz derecede güçlü ve keskin olduğunu söylerler. Birçok hanenin aile yadigarı kılıçları olsa da bu kılıçlar çoğunlukla Lord'dan Lord'a geçer. Cobray'lerin yaptığı gibi bazıları kılıcı bir oğlunu veya erkek kardeşine hayatı boyunca ödünç verebilir. Sonra da o lorduna geri verir. Fakat Dayne hanesinin tarzı bu değildir. Şafak kılıcını kullanan kişiye daima sabahın kılıcı unvanı verilir ve sadece Dayne hanesinden layık görülen bir şövalye onu taşıyabilir. Bu nedenle sabahın kılıcı tüm yedi krallıkta ünlüdür. O efsanevi kılıca ve ünvanına sahip olabilmek için gizlice Kayan Yıldız'ın oğlu olmayı hayal eden çocuklar vardır. En ünlüsü Kral ikinci. Aerys'in kral muhafızlarının en ölümcülü olan Kral Ormanı kardeşliğini yenen ve her turnuva ve müsabakada ün kazanan Sir Arthur Dayne'di. Robert'ın isyanının sonunda Lord Eddard Stark'ın onu teke tek dövüşte öldürdüğü söylendikten sonra yeminli kardeşleriyle birlikte asil bir şekilde öldü. Lord Stark daha sonra Şafak'ı bir saygı göstergesi olarak Kayan Yıldız'a ve Sir Arthur'un akrabalarına verdi. Andallar Geliyor bölümünün sonu.
Dorne, Roynar'ın gelişi. Marteller, Prenses Nymeria ve on bin gemisi Dorne kıyılarında Güneş Mızrağı Kalesi ve Gölge Şehrin şimdi bulunduğu yerin yakınlarında karaya çıkmadan önce mütevazı topraklarını yüzlerce yıl boyunca yönettiler. Nymeria'nın Mors Martell'i nasıl Lord kocası olarak aldığının, gemilerini yaktığının ve Roynar'ın onun evine, kalbine, eline ve onuruna nasıl bağladığının hikayesi başka yerlerde anlatıldı. Burada tekrar anlatmamıza gerek yok. Kazanılan ve kaybedilen savaşların, kurulan ve bozulan ittifakların eski bilindik hikayelerini de tekrarlamayacağız. Roynar'ın Westeros'a beraberinde getirdiği zenginlik ve bilginin, Lord Mors'un hırsı ve Rhoyne'lu Nymeria'nın yılmaz iradesiyle birlikte Martell'lerin güçlerini büyük ölçüde artırmalarını sağladığını söylemek yeterli olacaktır. Zira Marteller birbiri ardına lordsları ve küçük kralları yenerek sonunda Yronwood'ları bile devirip tüm Dorne'u birleştirmişlerdir. Mors ve Nymeria kendilerini asla kral ve kraliçe olarak adlandırmadıkları için Rhoyne'un yıkılan şehir devletlerinin modasına uygun olarak prens ve prenses unvanlarını tercih ettiler. Onların soyundan gelenler bu geleneği günümüze kadar sürdürmüş, hatta pek çok rakibi yenerek kendilerini hem fırtına krallarına hem de menzil krallarına karşı kanıtlamışlardır. Şarkılarda Nymeria'nın bir cadı ve bir savaşçı olduğu söylenir. Bu iddiaların hiçbiri doğru değildir. Savaşta silah taşımamasına rağmen birçok savaş alanında askerlerini yönetmiş, onlara kurnazlık ve beceriyle komuta etmiştir. Bu bilgeliği kendisi çok yaşlanıp güçten düştüğünde orduya komuta edecek olan varislerine de aktarmıştır. Ve Nymeria'nın altı tutsak kralı altın prangalar içinde sura gönderme başarısına hiçbiri erişememiş olsa da varisleri Dorne'u dağların kuzeyindeki rakip krallara karşı bağımsız tutmayı ve yönettikleri dağ ve çölün kin dolu, öfkeli lordslarına karşı bir bütün olarak tutmayı başardılar. Martell hanesi yedi yüz yıl boyunca Dorne'a rehberlik etti. Güneş mızrağındaki büyük kulelerini yükseltti. Gölge şehir ve Kalaslı kasabanın yükselişini gördü ve egemenliğini tehdit eden herkesi yendi. Tarihlerde anlatıldığı üzere Nymeria tarafından Sur'a gönderilen altı kralın isimleri: Yronwood hanesinden Yorick, Martell hanesi tarafından tahttan indirilen Dorne krallarının en zengini ve en güçlüsü olan Kan Kralı. Dayne hanesinden Varian, Akşam Kılıcı, Dorne'un en büyük şövalyesi olarak bilinir. Fowler hanesinden Garrison, Kör Kral, yaşlı ve gözleri görmüyor ama yine de kurnazlığından korkuluyor. Dryland hanesinden Lucifer, ilklerinin sonuncusu Kükürt Kralı, Cehennem Kuyusu Salonu'nun lordu. Blackmount evinden Benedict, karanlık bir tanrıya tapan ve kendini bir canavara dönüştürme gücüne sahip olduğu söylenen muazzam büyüklükte bir akbaba. Manwoody evinden Albin, Kızıl Dağlar üzerinde egemenlik iddia eden baş belası bir deli.
Roynar'ın gelişi bölümünün sonu. Dorne, Güney'in tuhaf gelenekleri. Her ne kadar ayrı olsalar da ve sonra bin yıl önce Roynar'la birleşseler de, Dornuların kendilerine ait gururlu, çalkantılı bir tarihleri ve kendi yöntemleri vardır. Taşlı Dornular, dağların kuzeyindekilerle en çok ortak noktaya sahip olanlardır ve Rhoyne geleneklerinden en az etkilenenlerdir. Ancak bu durum onları yürüyüş lordsları ya da menzil lordsları ile yakın müttefik yapmamıştır. Aksine dağ lordslarının da vadinin dağ klanları kadar vahşi bir geçmişe sahip olduğu, binlerce yıl boyunca menzil ve fırtına topraklarının yanı sıra birbirleriyle de savaştıkları söylenir. Eğer balatlar yürüyüş yollarında zalim dornularla yapılan cesur çatışmaları anlatıyorsa, bu büyük ölçüde Blackmount ve Kral Mezarı'nın Vale ve Skyreach'in lordsları ile ilgilidir ve Yronwood'la da. Taş yolu muhafızları Martell hanesinin en gururlu ve en güçlü vasalları olmaya devam ediyor ve aralarındaki ilişki en iyi ihtimalle huzursuz bir ilişki oldu. Kumlu Dornular daha çok Roynludur ve çöldeki sert yaşam tarzına alışkındır. Dorne'un nehirleri Mender ya da üç dişli mızrakla kıyaslandığında önemsizdir. Ama tarlaları sulamaya ve köylerle kasabaları ayakta tutmaya yetecek kadar su sağlarlar. Ancak bunların dışında insanlar farklı bir şekilde yaşarlar. Çöl vahasından çöl vahasına taşınır, çorak arazilerin ortasında bildikleri kuyuların yardımıyla kumları aşar, keçileri ve atlarıyla birlikte çocuklarını yetiştirirler. Yedi krallıktaki en güzel atlar olarak kabul edilen ünlü kum atlarının başlıca yetiştiricileri kumlu dornulardır. Hafif kemikli olmalarına ve zırhlı bir şövalyenin ağırlığını kolayca taşıyamamalarına rağmen hızlı ve yorulmazdırlar. Birkaç bardak su içmekten başka bir şey yapmadan bir gün ve bir gece boyunca koşabilirler. Dornular kum atlarını neredeyse çocuklarını sevdikleri kadar sever. Ve Kral Daeron, Dorne'un fethinde Benekli Ağaç Şövalyesi'nin kum atlarını kendi salonunda beslediğini söyleyecektir. Nymeria gelmeden önce Yronwood kralları tüm Dorne'daki en güçlü hanedandı. O zamanın Martellerinden çok daha büyüklerdi. Dorne'un yarısına hükmediyorlardı ki Yronwood'lar bugüne kadar bu gerçeği kimsenin unutmasına izin vermedi. Martell hanesinin Dorne'un yönetimini ele geçirmesinden sonraki yüzyıllarda Yronwood'lar isyan etmeye en yatkın haneydi ve bunu birkaç kez yaptılar. Prens Maron Martell, Dorne'u demir taht ile birleştirdikten sonra bile bu alışkanlık devam etti. Yronwood lordları beş Kara Alev isyanının en az üçünde Kara Ejderha için at sürdüler.
Roynar'ın soyundan gelen tuzlu Dornular, yüzyıllar içinde ana dillerini kaybetmiş olsalar da bu dil hala Dornuların ortak dili konuşma biçimlerini belirler. Bazı sesleri uzatır, bazılarını yuvarlar ve bazılarını da tuhaf yerlerde nameleyerek söylerler. Dorn dili bazıları tarafından büyüleyici, diğerleri tarafından da, başta yürüyüşçüler olmak üzere haksız yere, anlaşılmaz olarak tanımlandı. Ama bundan da öte Roynar beraberinde kendi geleneklerini ve kanunlarını da getirmiş, Marteller de bunları Dorne'a yaymışlardır. Bu yüzden yedi krallık arasında sadece Dorne'da mirası sadece en büyük oğul değil, erkek ya da kadın, en büyük çocuk alır. Büyük şövalyeler ve prensler kadar şarkılara ve masallara konu olan büyük leydiler ve ünlü prensesler de çoktur. Dornuların farklı olduğunu gösteren başka adetler de vardır. Bir çocuğun evlilik içinde mi yoksa evlilik dışında mı doğduğuyla pek ilgilenmezler. Özellikle de çocuk bir metresin çocuğu ise. Birçok lordun ve hatta bazı leydilerin üreme ya da ittifaktan ziyade aşk ve şehvet için seçtikleri metresleri vardır. Ve aşk meseleleri söz konusu olduğunda bir erkeğin başka bir erkekle ya da bir kadının başka bir kadınla yatması da aynı şekilde endişe kaynağı değildir. Septonlar sık sık Dornuları doğru yola yönlendirmek isteseler de pek etkili olamamışlardır. İklimin bol, kat kat elbiseleri tercih ettiği ve yemeklerin zengin baharatlı olduğu, yılan zehri damlalarıyla karıştırılmış ejderha biberleriyle ağzı yakmaya hazır olduğu Dorne'da moda bile farklıdır. Dornuların geri kalanından tuzlu, kumlu veya taşlı, ayrı duran, Nymeria gemileri yaktığında ağlayan yeşil kanın öksüzleridir. Yeşil kana hizmet etmek ve Rhoynana'ya geri dönebileceklerin günün hayalini kurmak için harabelerinden sırıkla teknelerini yaptılar. Saf Rhoyne kanı taşıyan bu halk, Nymeria'nın torunu Prens ikinci. Mors'un üç halefinin yasaklamaya çalışmasından sonra gizlice de olsa kendi aralarında hala kendi dillerini konuştukları söylenir. Bu halefler aynı zamanda Kızıl Prensler olarak da biliniyordu. İkisi prenses olmasına rağmen. Ve hükümdarlıkları hem Dorne içinde hem de dışında savaşlarla geçti. Sırık kayıkları ve feribotları bir araya getirerek bir toplanma yeri olarak Kalaslı kasabayı kurdular. Bu kasaba zamanla büyüdü ve özgür şehirlerden gelen gemiler burayı uygun bir liman olarak gördükçe prensler burayı korumak için yakınlarda bir kale inşa ettiler. Roynar'ın etkisiyle değişen Dorne yasalarının ve tutumlarının bir örneği ilginç bir şekilde ejderhaların dansının son günlerinde bulunabilir. Ali Üstad Gildean'ın Gaemon Soluk Saçlı'nın kısa hükümdarlığı hakkındaki tarihinden.
Çocuk kralın oturduğu öpücükler evinden birbiri ardına fermanlar geldi. Her biri bir öncekinden daha çirkindi. Gaemon, kız çocuklarının bundan böyle miras konusunda erkek çocuklarla eşit olmasını, kıtlık zamanlarında yoksullara ekmek ve bira verilmesini ve savaşta uzuvlarını kaybeden erkeklerin daha sonra kayıp gerçekleştiğinde hangi lord için savaşıyorlarsa o lord tarafından beslenmesini ve barındırılmasını emretti. Gaemon, eşlerini döven kocaların eşlerinin bu cezayı gerektirecek ne yaptığına bakılmaksızın kendilerinin de dövülmesini emretti. Mantara inanılacak olursa bu fermanların kralın annesi Esi'nin sevgilisi olduğu söylenen Silvenle Kumatlı, Dornlu bir fahişenin eseri olduğu neredeyse kesindir. Dorne, Güney'in Tuhaf Gelenekleri bölümünün sonu.